Herkese merhaba. Kediler sanıldığı kadar bakımı kolay canlılar değillerdir. Ev ortamında yaşamak, kuru mamalar ve endüstriyel katkılar onları pek çok rahatsızlığa açık hale getirir. Bunlardan biri de böbrek taşıdır. Kedinizi böbrek taşlarından korumanızı sağlayacak üç kritik öneriden bahsedeceğim. Böbrek taşları genellikle büyüyüp böbrek kanallarını tahriş ederek ciddi enfeksiyona veya tıkanıklığa yol açmadan belirti vermeyen rahatsızlıklardır. Shorthair erkek kedilerde böbrek taşı oluşma olasılığı dişilere ve diğer kedi ırklarına göre daha yüksektir. Böbrekler kanı filtrelemekten, mineral tuzları, üre ve toksinler gibi atıkları oluşturmaktan ve bu atıkları idrar yoluyla vücuttan atmaktan sorumludur. Böbrekler tarafından bu atıkların bazıları tamamen çözülmezse böbreklerde kalarak kristaller oluşturur. Bunun da maalesef ana sebebi kuru mamalardır. Kediler, büyük kediler de dahil, sadece su içmek gibi bir alışkanlığa genetik olarak sahip değillerdir. Onlara hoş gelen öğünleriyle birlikte sıvı almaktır. Yani kuru mamalar kedilerin doğasına aykırıdır. Bu arada ekstra bir ayrıntı verelim. Bir kedi sahibiyseniz ve iki yaşında böbrek taşıyla karşılaşmışsanız beslenme rutinleriyle ilgili ciddi düzeltmelere ihtiyacınız var demektir. Ev kedileri Avrupa ülkeleri genelinde sekiz ila on yaşlarında bu rahatsızlıkla mücadele ediyor. O halde ilk uyarımızı yapalım. Kedi yetiştirmekte ana unsur beslenme kalitesidir. Hayvan etinden üretilen proteinli mamalar olduğu gibi yan ürünler kullanarak proteini yüksek gösteren mamalar da vardır. Kuru mamaya karşı olsam da tam mama, özellikle mamaların besinlere sahip olduğunu varsayarak kendimi onlara mecbur görüyorum. Mama satın alırken veterinerin tavsiyesine, pet shop sahibinin önerisine ve hatta mama markalarının pazarlama fikrine kulak asmamanızı öneririm. Önerimiz bu olsun. Kedi beslemeye başlamak bir üniversiteye başlamak gibidir. Mamadan başlayarak her şeyi en sıkı araştıran siz olmalısınız. Kaliteli mama seçimini cebe koyduktan sonra önemli bir diğer konuya geçiyoruz. Kedilerimize yeterince yaş mama vermemek ve kuru mama kullanımını ölçüsüz bir şekilde serbest şekilde yapıyor olmak böbrek taşı oluşma riskini yukarı taşır. Bu konuda mama paketlerinin arkasındaki yazan ölçüyü aşmak size ağır bedeller ödetir. Lütfen her öğünde hassas tartı kullanın. Yaş mama konusuna tekrar dönecek olursak en kötü yaş mama bile kedinizin sıvı dengesini sağlamak ve onu korumak adına çok önemli bir adım olabilir. Yaş mama almayarak yaptığınız, düşündüğünüz karın en az üç katını veterinere harcamak zorunda kalırsınız. Böbrek taşı tedavisi hem zordur hem de tekrarlanabilir. İkinci önerimiz de bu olsun. Yaş mama zararlı değil, faydalıdır.
Fazla tüketimi dişleri çürütmez. Bu konuda kedilerin diş bakımlarını sağlayan ürünler geliştirilmiştir. Yani önerimiz şu: klişeler zehirlidir, yaş mama öcü değildir. Ve son önerimiz, her kedi besleyen kişi sizden tecrübeli değildir. Bir kişinin bilgisine ne kadar kedi beslediğine göre değil, en uzun yaşattığı kediye göre değer verin. Kedi vardır beş yaşını görmez, kedi vardır on beş yaşında huzurludur. Yetiştiricilik yıllarla kendini ispatlar. Kediler bize birçok şey öğretir. Bunlardan biri de tüm insanların ve hayvanların bir doğası vardır. Kendi doğasına aykırı yaşayan herkes elbet bir gün hastalanır.